Merhabalar, hayırlı akşamlar kıymetli dostlar. Kocaeli Başiskele'de 120 metrekare çelik ev inşaatımız demeyelim artık. Çelik evimizden, çelik villamızdan sizleri bir kere daha selamlamış olduk. Şimdi bugün birçok iş oldu tabii ki de inşaatımızda. Dün de çok iş başarıldı ancak bugün bu yerdeki güzel parkelerin yapılması süreci, sonrasında tabii ki bize de çok iş düştü burada. Gelen arkadaşlara hep yardımcı olma noktasında kendi işimize bile zor zaman ayırıyoruz. Kendi rötuşlarımız var, tamirlerimiz var, kepçenin kırdığı kenar köşe işler var. Ben ev turu yapmadan önce tamamen bir işte ortalık toparlanıp, yani parkecinin bile burada süpürülmesi, temizlenmesi gereken parçaları, şeyleri vardı. Bugün kapılarımız geldi. Yarın takılacak kısmet olursa. Elektrikçi kardeşimiz geldi. Sizin de görmüş olduğunuz gibi böyle birazcık ben az önce yaktım bütün ışıkları. Hem hane sahipleri görsünler. Onların da tabii ki de her yapılan işi birebir yakinen görmedikleri için merak ediyorlar. Hem bizim videolarımızdan hem bizim attığımız görseller yoluyla ancak bu tarz şeyleri görebiliyorlar. Şimdi bir ev turu kısaca yapalım yani. Tamamen bitmiş, kapıları bitmiş değil de işte her şeyi. Evimizin son durumu ne halde yani onu bir gösterelim istiyorum size. Şöyle şeklen de bakalım hep beraber. Öncelikle şu dış aydınlatmalarımız, zaman ayarlı dış aydınlatmalarımız var. Az önce çalıştı. Çok güzel bir dış ambiyans olmuş oldu. Bence sizce de güzel olmadı mı? Evimizin dışı böyle ışıl ışıl, hem çevre aydınlanması bakımından hem de evin görünürlüğünü artırmış. Etrafında aydınlanmasını, bakın yerlerde ışıkların yansımaları var. Tamamen aydınlık, dört cephe bir dış aydınlatmamız olmuş oldu. Bunların vakti zamanında tabii ki de hazırlığı yapıldı, kablolamaları yapıldı. İşte nerelerden delinmesi gerektiğiyle alakalı beraber Bünyamin kardeşimizle çalışma yaptık. Kat silmesi profilinin hemen altından deliklerimizi delmiştik. Çünkü yukarıya kablo çıkması gibi bir şey söz konusu değildi. Böyle ne derler işte yarı belinden binamızın aydınlatma lambaları takılmış oldu. Şimdi biraz da içeride dolaşalım. Yani hakikaten Evet. Çok güzel durdu. Şöyle çelik kapımızdan da içeriye doğru girdiğimizde böyle beşli çok güzel bir avize yine değerlendirilmiş. Başka bir yerden Hasan abi getirdi sağ olsun. Güzel, hoş bir malzeme. Temizliği var tabii ki de. Bir miktar sildik biz bunu sabah takmadan yerine. İçeride böyle dört bir kenarda salonun birer adet spot istedim ben. Bu benim isteğim oldu. Böyle birer tane spotumuz var. Karanlık nokta kalmasın maksatlı. Bir de Amerikan mutfak olduğu için mutfak bölümünde tezgah üzeri hem aydınlatma hem de ikişer tane prizin olduğu böyle güzel malzemeler geldi. Bugün tezgahımız takıldı. Böyle lavabosu, lavabonun iç malzemeleri bu şekilde. Evet, parkeyi de bu sayede evet görmüş oluyoruz. Henüz temizliğimizi bitiremedik. Onun için birazcık böyle etrafta dağınıklık var. Nasılsa İskender Usta, Bilal Usta temizliyor. Ufak bir de gönderme yapalım esnaf arkadaşlarımıza. Onlar da görsünler böyle nasıl bırakmışlar bize. Evet, İbrahim abinin odası. Evet arkadaşlar, İbrahim abinin odası demiştik. Böyle spotu, anahtarları, prizleri, radyatörü, yerdeki parkeler, bir tek süpürgelikler takılmadı. Onu da cumartesi takacaklarmış sanıyorum. Bir de bu kurtardığımız alan vardı. Buranın da böyle yaklaşınca böyle yanan bir güzel bir büyük, gayet de aydınlatıyor yani. Bir spotu var. Buraya biz boyaları, artanları koymuştuk. Buranın zemini seramik diye parke yapılırken hep sağa sola dışarıya çekiştirdik. Kendi takımlarımızı, malzemelerimizi, her şeylerimizi kaçırdık. Salonun görüntüsü bu şekilde. Benim hoşuma gitti. Şimdi bu taraftan bakıyoruz. Mesela sürgülü kapımız var. Bahçeye açılan. Mutfak tezgahımızı görüyorsunuz. Bir de mutfak tezgahından evin içi nasıl görünüyor ona bakalım bir de. Merdiven, işte odanın kapısı, bir de dolap olacak olan kısım. Yani şurası aslında portmanto, yani bu kombi gizli olmuş oluyor orada. O merdiven altı lambası da şimdi söndü. Demek ki bir 30 saniye civarı veya 45 saniye civarı yanıyor otomatik yanınca. Bu ledli gizli ışık havuzumuzun içindeki Gün ışığı bir aydınlatma kullanılmış sanıyorum. Çünkü diğer bütün aydınlatmalar beyaz olduğu için o birazcık sarı gibi geldi bana. Ama yakıştı, güzel oldu. Gece otururken sırf led'i açtığınız zaman hiç gözünüz yorulmayacak. Işık yansımayacak. Böyle çok, aslında biz karanlık olur diyorduk ama çok aydınlık oldu yani. Şu an dışarıya bakın, buraya baktığınız zaman karıncayı bile görürsünüz yani. 5 tane burada aydınlatma var. 4 tane spotumuz var. İşte bu tezgah üstündeki ledler falan. Yani karanlık problemi evimizin salonunda yok arkadaşlar. Onu söyleyebiliyoruz gönül rahatlığıyla. Girişteki banyomuz. Bu şekilde dolapları dün takılmıştı. Klozeti daha önceden takılmıştı biliyorsunuz. Takımları, her şeyi, duş bataryaları falan, boyaları vesaire her şeyi bitmiş. Seramikleri, derzleri. Pırıl pırıl kapısı takılınca böyle tamamen hazır olmuş oldu. Evet, burada sırf, yani sadece burada yanmayan bir adet merdiven başındaki bu sıva üstü aydınlatmamız var. O da yanlış bağlamış galiba. Az önce görüştüm elektrikçi Bünyamin kardeşimizle. Evet, burası da Hasan abinin odası. Hasan abinin balkon korkuluğunu da hazırladım bugün. Taşlanması, antipası, bir de boyanması sürecinden sonra onu da buraya takacağız. Güzel bir Fransız balkon korkuluğu hazırladım elimizde kalan malzemelerden. Korneşleri aldım geldim. Onların montajını yapacağız yarın kısmet olursa. Yani hangi birini yapacağız bilmiyoruz ama yapacağız inşallah. Allah güç kuvvet verdiği sürece bütün işleri yetiştirmeye çalışacağız. Evet, burası da benim en sevdiğim bu evin böyle dikdörtgen, istediğiniz gibi her yere her şeyi koyabileceğiniz böyle dört köşe, yani böyle dikdörtgen de olsa hiç böyle çıkıntısı girintisi olmayan çok şık, güzel, ferah, iyi bir oda. Buranın da aydınlatması bu odaların sıva üstü bu şekilde ledli panel şeklinde. Radyatörler tamamen takıldı. Banyo dolapları takılmış durumda. Banyo bataryası, şampuanlığı, işte süzgeci, klozeti, böyle güzel bir yine sıva üstü aydınlatma, tamamen ışıl ışıl aydınlatıyor buraları. Burada da yine Priz yeri var. Saç kurutma makinesi için vesaire. Dolabımız var. Aynalı dolabımız. Böyle çok güzel oldu. Altı geniş tuttu Hasan abi. Üstü de cama engel olmasın veyahut da kibar dursun diye. Hem lavabosu geniş olsun. Madem dolabı dar olsun. Yani bari lavabodan kurtaralım diye bu şekilde düşündü. Duşakabin yarın gelecek sanıyorum. Duşakabinler, montajları. Bu banyomuz da böyle çok şık, güzel bir banyo. Seramikleri olsun, böyle dolapları olsun. Gayet şık. Doğrama renginden dolap rengine kadar takım olmuş oldu. Şu şeylerin rengini çok beğendim. Bu prizlerin, anahtarların rengini anımsayamıyorum ama güzel yani, evin tonuna uygun. Biz burada kum beyazı rengi kullanmıştık. Evet, burası da 3. yatak odası. Evet, biz burada tamamen tozdan, kirden evimizi korumaya çalıştık. Hala bakın şuranın bantları duruyor. Evet arkadaşlar, biraz uzatıyoruz belki ama bizim için bu 6 aylık bir sürecin meyvesi olmuş oluyor. Yani şu görüntüyü, bütün çalışmalar, bütün bu çaba, gayret 6 aydır yaklaşık şu güzel görüntüleri, şu güzel kutu kutu odaları elde etmek içindi bizim amacımız, çalışmalarımız. Evimizin zaten çelik ev olduğunu, böyle kutu profillerden faydalanarak bu bölme duvarları oluşturduğumuzu, ancak böyle hiçbir zaman betonarmeyi aratmadığını, yani hiçbir şekilde, hiçbir konuda gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çok da sağlam oldu evimiz. Çok güzel taşıyıcıları, kolonları, kalın kalın profilleri var. Bu merdiven çok güzel oldu, buraya da yakıştı renk uyumu olarak. Ne bileyim, çok detay var arkadaşlar. Konu çok, detay çok, görsel çok. Yani iki katlı bir villa böyle nasıl güzel yapılabilirin cevabı bizim bu yaptığımız ev olmuş oldu. Tamamen şu ortalık toparlanınca yarın veya yarından sonra sabah olabilir. Buradan çıkmadan önce bir ev turumuzu, detaylı videomuzu çekeceğiz, sizlerle paylaşacağız inşallah.
Bizleri izlediğiniz için videolarımızı bu süreçte bizleri yalnız bırakmayan tüm dostlarımıza da teşekkür ediyorum. Yine başka konular açılacak, yine başka şarkılar yazılacak, başka çelik villalar, evler hayata geçecek. Bunları size teknik detaylarıyla anlatarak, gerekse fikir edindirerek birçok konuda sizlere kazandırmaya, memleketimize güzel böyle çelik sağlam evler kazandırmaya devam edeceğiz. Şimdilik hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Kalınız sağlıcakla.